Herkese selamlar. Yeni bir hafta, yeni bir endeks analiziyle beraber sizlerle piyasalar hareketli, güzel bir yükseliş gördük Cuma günü. Şu anda karşımızda BİST 30 grafiği var arkadaşlar. 2 saatlik zaman diliminde inceliyoruz çünkü fiyat hareketi sıkışık olduğundan yüksek zaman dilimlerinde, yani günlük ve üzerinde çok da elimize bir şey geçmiyor. Şimdi ATH kırılımı yaşadı BIST. Hem BIST 30'da hem BIST 100'de. Bu da hedef fiyat belirlemek ve destek bulmak biraz zorlaşıyor bu tarz durumlarda. Ancak Fibonacci kullanarak belirlediğimiz hedeflere baktığımızda bizim için şu anda hedef bölge olarak 11.700 görünüyor BIST 30'da. Şu anki seviyemiz 11.563 ile bir Fibonacci seviyesine denk geldiği için buradan da satış gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var pazar günü. Eğer satış gelirse nereye kadar gelir? Hemen bir alttaki Fibonacci seviyesi olan 11.440'a kadar gelebilir. Eğer bu bölgede korunamazsa gri bölgeye kadar geri çekilme görebiliriz. Bence piyasalar hareketli olacak. Özellikle enflasyon beklentisinin arttırılmış olması piyasalar üzerinde pozitif etki bırakıyor. Mevcut konjektüre baktığımız zaman bence pozitif duruyor. Zaten daha önce de sizlere BIST'te %40'a yakın yıl sonuna kadar bir yükseliş beklediğimi ve yeni seviyelerimizin aslında 14.000'ler 15.000'ler olabileceğini anlatmıştım. Şimdi bu dönemde dikkat etmeniz gereken şey BIST 30 tarafı hareketli. BIST 30'da kalın. Çok yan tahtalara bulaşmayın. Yani bir sepet yaptıysanız eğer bunun en az %50'si BIST 30 tarafında olmalı diye düşünüyorum. Öte yandan BIST 100 için konuşacak olursak biliyorsunuz referans grafiğimiz BIST 100 aslında. Burada yine bir ATH kırılımı ve sert bir yükseliş yaşandı hiç geri çekilme vermeden. 10.643 bizim burada yine bir Fibonacci seviyemizi ve tam bu seviyede kapanış geldi. Yani bu bize şunu gösteriyor: düşüş gelse de dirençten dönmüş olacak, yükseliş gelse de zaten kabulümüz. Üstte 10.795 seviyesi noktalı çizgiyle gösterdim. Ana hedefte 10.994, bunun 3 aşağı 5 yukarı olabilir. Ama ana ve psikolojik dirençlerden bir tanesi burası. Özellikle 11.000 bandı burada olduğu için. Aşağılara baktığımız zaman arkadaşlar burada 10.500'ler bizi karşılıyor. Destek seviyesi olarak bunun altında da gri bölge gelecektir. Ben bu gri bölgenin pek de test edilebileceğini zannetmiyorum. Yakın zamanda en azından şu anki veriler ışığında. Ben günlük satışlarla karşılaşabileceğimiz taraftarıyım. Bu satışlar endeksi çok etkilemeyecektir. Bence hisse bazlı gitmekte fayda var bu süreçte. Bir de Xbank grafiğini inceleyelim. Xbank grafiğinde de yine aynı şekilde benzer bir grafik var karşımızda. Burada da satış baskıları gün içinde endeksi etkileyebileceği için gün içerisinde takip etmenizde fayda var. Öyle çok spesifik seviyeler vermeye gerek yok burada. 10.400, 14.100'ü takip edebilirsiniz destek olarak. Öte yandan bizim için yine referans grafiklerden bir tanesi BIST 100 bölü dolar grafiği arkadaşlar. Hemen yüklensin.
Evet, şimdi haftalık grafiğe geçelim. 330 dolarları gördü. Bahsetmiştim size, 320 dolar kırılırsa yukarı yönlü devam edecektir. Özellikle doların son dönemde eksi seyretmesi, yani negatif kapanışlar yapması BIST 100'ün dolar karşısındaki değerini arttırıyor. 320 doların üzerinde kaldığımız sürece ben 370 dolarlara kadar gidebileceğini düşünüyorum. Mevcut konjektür devam ederse eğer, dolar sabit kalmaya devam eder ve biz pozitif ayrışırsa 370 dolarlar çok rahat bir şekilde gelecektir. Bunun altında ise 300 dolarlar, 304 dolarlar ana aslında destek bantlarımızdan bir tanesi diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Yorumlarınız benim için değerli, yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.